Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım 12. sınıf 1. dönem 2. yazılı sorularıyla sizlerle birlikte olacağım. 3. ve 4. ünitenin daha önce özetini yapmıştık. Soru çözüm videolarını yapmıştık. Sonra özetin özetini yaptık. Şimdi de soruları sizlerle paylaşıp sizleri yazılıya hazır bir şekilde göndermek istiyorum. Sen de üzerine düşeni yapmayı unutma sakın. Haydi dilersen hemen sorulara bakalım. Verilen boşluklara uygun şekilde doldurunuz demiş. Serbest nazım ve toplumcu şiirin öncüleri nokta nokta akımından etkilenmişlerdir. Realizmde söylemekle birlikte buraya daha ziyade futurizm demek, fütürizm demek daha uygun olacaktır. Necip Fazıl nokta nokta ve nokta nokta dergilerini çıkarmıştır. Büyük Doğu, Büyük Doğu ve Ağaç dergilerini çıkarmıştır. Tabii siz benim gibi çirkin yazmayacaksınız. Necip Fazıl Kısakürek şiirlerini Çile adlı kitabında toplamıştır. Nokta nokta edebiyatımızda bayrak şairi olarak bilinir. Bayrak şairi. Bayrak assana, bayrak as. Arif, Nihat, As, Asya. Evet. Bayrak şairi, bayrak asacak bu adam. Buradan hatırlayalım dostlar. Önemli. Peki verilen eserlerin yazarlarını yazınız. Bir bayrak rüzgar bekliyor bize. Bayrak şairi lazım. Arif, Nihat, Asya. Mahur Beste, Ahmet, Hamdi, Tambur. Tambur müzik aleti. Oradan hatırla. Tanpınar. Değil mi? Sonrası Cahit, Sıtkı, Tarancı. CST, Ceset, ölüm şairi. Unutma. 835 satır Nazım Hikmet, Nazım Hikmet, Ran. Ben ve Ötesi Necip Fazıl. Evet. Bingöl Çobanları. Bu kamuya açılmış bir arkadaşımız vardı. Kemalettin Kamu diyeceğiz. Pijamalılar Rıfat Ilgaz'ın eseridir dostlarım. Rıfat Ilgaz diyeceğiz. Büyüyen Eller İlhan Geçer. Koç Yiğit Köroğlu, bizim bu Aşık Veysel'i bize tanıtan Ahmet Kutsi Tecer diyeceğiz. Dünyanın bütün çiçekleri Ceyhun Atıf Kansu. Evet. Devam edelim. Üçüncü soru. Verilen yargıları doğru yanlış durumlarına göre işaretleyiniz demiş. Ahmet Muhip Dıranas Aşık Veysel'i edebiyat dünyamıza tanıtmıştır. Yanlış. Bunu yapan Ahmet Kutsi Tecer'di. Köşebaşı tiyatro türünde yazılmış bir eserdir. Evet, Ahmet Kutsi Tecer'e ait tiyatro türünde eserdir. Arif Nihat Asya rubai türünün son ustalarındandır. Doğru. Yedi Meşaleciler eserlerini sürrealizm akımının etkisinde vermişlerdir. Sürrealizm bunlarda pek fazla yoktur dostlarım. Yanlış. Huzur adlı romanda yanlış batılılaşma eleştirilmiştir. Hayır, bir huzursuzluğun romanıdır bu. Yanlış diyeceğiz.
Öz şiir anlayışında şiirler ideolojinin esiri olmamalıdır. Doğru. Hiçbir ideolojinin savunuculuğunu yapmamışlardır. Hisarcılar garipçilere ve ikinci yenicilere tepki göstermişler ve milli duyguları, manevi değerleri öne çıkaran bir edebiyattan yana olmuşlardır. Doğru. Kızamık Ağıtı adlı eser Rıfat Ilgaz tarafından yazılmıştır. Doğru. Edebiyatımızda serbest şiirin öncüsü Nazım Hikmet Ran'dır. Bunu ilk deneyen odur. Doğru. Ha, edebiyatımıza bunu yerleştiren evet garipçilerdir. Fakat ilk deneyen, ilk uygulayan Nazım Hikmet'tir. Muammer Lütfi Bahçi Cumhuriyet döneminde korku türünde hikayeler yazmıştır. Hayır, o Kenan Hulusi Koray'dı değil mi? Dolayısıyla yanlış diyeceğiz. Peki geliyorum dördüncü soruya. Sanatçı, hangi sanatçıdır bu? Birinci Perde eseri verdi aslında. Adlı kitabında şiirlerini topladı. Roman ve tiyatro türlerinde de eser veren sanatçı, okul kitapları ve edebiyat tarihimizle ilgili ciddi eserler yazdı. Cevdet, Kudret, Solok değil mi? Evet. Yine bir sanatçı arıyoruz dostlar. Hiçbir akıma girmeyen kendine has bir şairdir. Evet, saygı duyarız. Gençlik yıllarında divan edebiyatından etkilendi. Gazeller, rubailer yazdı. 1937'den sonra serbest ölçü kullanmaya ve Batı şiirinin tekniklerine yönelmeye başladı. Şiirlerinde dinlerden, ideolojilerden, toplumsal olaylardan ve Anadolu, İran, Hindistan çizgisi üzerinde uzanan bir yaşamın görünümlerini sesler aracılığıyla dile getirdiği. Şuradaki ipucundan yola çıkarak o adı garip olan Asaf Halet Çelebi. Tuhaf da eserleri vardır. Lam Elif gibi falan böyle adları zor söylenen eserleri de mevcuttur. Peki geliyorum 6. soruya. Verilen sanatçıların bağlı oldukları şiir akımını yazınız demiş. Cahit Sıtkı saf şiircidir diyebiliriz dostlar. Ahmet Kutsi Tecer milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren, ben buraya kısaca milli edebiyat diyeyim. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenlerdendir. Arif Nihat Asya keza yine milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler. Kenan Hulusi Koray, evet yedi meşaleciler içerisinde yer alır. Onlar da saf şiirden etkilenmiştir. Ama Kenan Hulusi Koray biliyorsunuz öykücüdür. Daha çok öyküleriyle ön plana çıkar. Nazım Hikmet Ran toplumcu gerçekçidir. Toplumcu gerçekçi. Evet. Ahmet Muhip Dıranas saf şiircidir. Rıfat Ilgaz toplumsal gerçekçi. Toplumcu gerçekçi. Şöyle kısaca yazayım. Sabri Esat Siyavuşgil saf şiircidir. Yani yedi meşalecilerdendir de saf şiirden de etkilenmiştir. Ahmet Hamdi Tanpınar keza öyle. Kemalettin Kamu, kamuya açılmış bir arkadaşımız. Dolayısıyla milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılardan biridir. Peki geliyorum 7. soruya. Verilen eserlerin türlerini belirtiniz demiş. Şimdi köşebaşı tiyatrodur dostlarım. Ahmet Kutsi Tecer'e ait tiyatro. Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Kıymetli dostlarım bu öyküdür.
Öykü Ahmet Hamdi Tanpınar tarafından yazılmış. Yılanlı Kuyu'dan Necip Fazıl'ındır dostlarım. Nesir türünde, tiyatro türünde kaleme alınmış bir eserdir. Düşten Güzel, evet şiirdir. Şiir Cahit Sıtkı tarafından yazılmış. Kuvayi Milliye Destanı bir destandır, yani şiirdir. Nazım Hikmet Ran tarafından yazılmış. Lam Elif, evet şiirdir. Asaf Halet Çelebi tarafından yazılmış. Karartma Geceleri roman türünde bir eserdir dostlarım. Rıfat Ilgaz tarafından yazılmış. O Böyle İstemezdi, O Böyle İstemezdi tiyatro türünde yazılmış. Ahmet Muhip Dıranas tarafından kaleme alınmış. Sevdalı Bulut Nazım Hikmet tarafından yazılıyor. Roman türünde yazılmış bir eser. Siyah Pelerinli Adam Necip Fazıl tarafından yazılmış bir tiyatrodur dostlarım. Peki devam edelim. Etmeyelim. Burada sorular bitmiş. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.